Yani şu an yeni mahallenin bir buçuk katı bir yüz ölçümü anlatıyorum. Yani Müftü Mahallesi'nin bir nokta sekiz büyüklüğündeki bir mahalleyi bahsediyorum.
Çok büyük bir alan.
O yüzden daha büyük bir mahalleyi Beyşehir'e hazırlayıp teslim etmek inşallah boynumun borcu olur. Üzümlü'nün Kadir Torun'un fabrikasının altından geçen, Durak Boğazı'ndan, Huğlu'nun kenarından gelen demir yolunun Üzümlü'nün içinden, Kızılcaköy'le Bayavşar'ın arasından Konya'ya, Konya'dan e, Kayseri'ye, oradan Mersin'e inen bir hızlı tren yolunun hep tenkit, hep tenkit. Hiçbir bir tane ağaç fidanı dikmemişlerin çok konuştuğu bir dönemde buradan ilan ediyorum. Bir ağaç dik de gel benim için söyleyeceğini söyle. Veya tenkit ediyorsan bir ağaç dik. Sonra yaz bakalım. Benim kaç gramma bedelin var senin? Haddini aşan şeyler bunlar. Bunları görüyoruz. Ama maalesef seçim bitmiş hala konuşanlar var. Bunların sayısı çok değil. Ama buradan söylüyorum. Onlara rağmen beşinci senenin sonunda teslim ederken ben onları bile seviyorum. Bizden ya asfalt ne zaman olacak, şu ne zaman olacak diyenlere buradan sesleniyorum. Bu iki problemi çözmeden asfalta girmeyeceğim. Asfalt yapacağım en az sekiz on tane nokta var ama ben onu asfalttan da saymayacağım. Çünkü benim asfaltla ilgili planlamam seneye. Pazar yerinin örtülme işi bu yıl anama verdiğim söz var, millete verdiğim söz var ayrı. Benim en büyük muhalefetim anam. Anam aman Adil, şunu da unutma oğlum diyen bir ana var bende. Islatma oğlum bu insanları, yüreğim acıyor diyor. Bu sene örteceğiz orayı. Biz ilk etapta otuz beş bini Beyşehir'e dağıtmayı boynumuza borç edindik. Arkasından talebe bağlı beş bin on bin artırarak veya talep neyse Beyşehir'in uzunca bir yıl ekmeğinin hakkından gelen bir halk ekmek fabrikası olacak. Ben bu seçim yorulduğum kadar hiç yorulmadım. Çok yoruldum. Çok değişken bir ortam yaşadık. Bu seçimin analizini ben kendimce yaptım. Bugün değil de gelecekte eğer hatıralarımı yazarsam iki bin yirmi dört seçimi gelecekteki nesle bir örnektir. Onu o zaman söyleyeceğim. Bugün değil. Otopark sistemleri, sayaçlar. Yani öyle ben geldim koydum arabayı. Bana müsaade yarın sabaha kadar yok.
O zaman Beyşehir'de otopark sorunu çözülecek diyebilir miyiz başkanım?
Birinci merhale bu. Şimdi önümüzdeki günler Çarşı Camii'nin önünde bir istimlak olayımız var. Devamı, devamı.
Evet başkanım.
Ee, mesela peynir pazarının oradaki dükkanları bir yıkma politikamız var. Yani bin, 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 bin diye hesapladığınız zaman üç bin altı yüz tane aracın Park edeceği alanı ben çözmüş oluyorum zaten.
Evet.
Kokoreççiler, korona dediler kabul. Öyle dediler kabul. Ama artık şu şehri kusura bakmasınlar da bu çiftlik halinden çıkarıp her gün para. Devam. Devam masaları yaymaya. Çimin üstüne çık baba. Ha, çim kuruyor nasılsa. Çim kuruttuğun için iki katı. Bunlara başlayacağız. Bu önüne gelen kafası estiği gibi her yere yayılma yok. O caddelerden bunları kaldırmak da boynumun borcu diyerek söylüyorum.